Merhaba sevgili oğlaklar, ikinci yeni tarottasınız, hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Bakalım kartların enerjisi nasıl? üç kart yakın geçmiş, üç kart şu anki durum, üç kart sizin kendi enerjiniz. Ardından da ek desteğiyle enerjisine bakacağız. Genel açılım bütün oğlaklar için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyleyse yükselen Ay, Venüs burcunuzu da biliyorsanız onları da kontrol edebilirsiniz. Bir hatırlatma daha. Ee, özel açılım yapıyor muyum diye soranlarınız oluyor. Evet, yapıyorum. Bunun için Instagram ikinci yeni adresine gidip oradan benimle iletişime geçmeniz yeterli. Oğlaklar, peki. Değnek onlusu kapı kartı nedir? Hepsine çıkan enerji. Bir şeylerin ağırlığı var. Bir karar aşamasında olabilirsiniz. Kararı nasıl vereceğiniz ya da bir şeyi başınızdan nasıl def edeceğiniz konusunda hakikaten büyük endişeleriniz olabilir. Yani size artık e, aşktan ziyade yorgunluk veren, iyilikten ziyade kötülük veren bir enerji. Nereden de bunun içine düştüm der gibisiniz. Şu an sezgisel konuşuyorum. Kartlara da göz ucuyla bakıyorum ama tabii ki ek desteğiyle her şey değişebilir. Yakın geçmişleriniz tılsım dörtlüsü, değnek beşlisi, kupa şövalyesi, şu anki durum tılsım ikilisi, değnek kralı. Kılıç üçlüsü sizin kendi enerjinize, kılıç ası, kılıç dokuzlusu ve tılsım şövalyesi. Şurada anlatacaklarım siz ya da hayatınızdaki kişi, kişilerin enerjisi olabilir. Kendinize göre yorumlayın. Burayı size özel ayırdım. Evet, yakın geçmiş, e, içine ata ata ne hale düştün şarkısını hep hatırlatır o tılsım dörtlüsü bana. E, kavga, dövüş vesaire olabileceği gibi e, şey de olabilir, inatlaşma da olabilir. Orası biraz inatçılıktan kaynaklanan bir çatışma gibi duruyor. Nedir bilmiyorum. Yani bir aşk konusu vardır, mevzu bahis vardır ama kedi köpek gibi birbirini yiyordur iki taraf ama yine de bir çekim vardır arada. Bilmiyorum. Ek desteğe göreceğiz. Yakın geçmiş. Dünün enerjisi olabilir, beş yıl öncesinin enerjisi olabilir. Buraya geldiğimde ise e, çekimle bir ilişkinin içerisinde ne kadar kalabileceğini denetleyen bir oğlak ya da onun karşısındaki biri var. E, ya bu iş zaten bitti, bundan bir hayır gelmez. E, ama bizi bir arada tutan da bir şeyler var. E, birbirimizden ayrı da kalamıyoruz. İki beden birbirini hakikaten istiyor gibi bir enerji olabilir. Üçüncü kişilerin müdahalesi var mı yok mu bilmiyorum. Ama değnek beşlisi, tılsım ikilisi, kılıç üçlüsü bunlar çok hayra alamet kartlar değil. Sizin kadar ben de merak ediyorum. Nereye doğru evrilecek bu açılım? Sizin kendi enerjinizi artık konuşacağım. Kararımı vereceğim. Ee, bir yavaşlama var ama bu yavaşlıktan siz şikayetçisiniz. Bunu mu ileteceksiniz bir tarafa? Yoksa siz bir tarafınız aa işleri e, hızlandırayım ama diğer tarafınız ya ağırdan al bakalım ne olacak diyen taraf mı? Görelim bakalım tılsım dörtlüsü neden burada? Ölüm kartı, değnek ikilisi kartı, kupa dörtlüsü kartı.
İna-, inattan vazgeçme çok da kolay değil. Ee, bir, bir gurur meselesi mi var oğlaklar? Yazın olur mu? Yani duygusal anlamda kendini kapatmış, ee, a, sanki karşısında af dileyen biri var. Bir, bir şeyler isteyen biri var ama yok artık işten geçti diye ısrar eden biri var. Yani affetmekte zorlanıyor musunuz birilerini bilmiyorum. Bir yol ayrımındasınız ama nihayetinde. Ya tamamen bitireceksiniz zannedersem bu kişiyle her şeyi ya da e, taşı bağrıma basıp deyip e, devam edeceğim. Bakalım değnek beşlisi. Birileri canınızı yakmışa benziyor. Şimdi değnek beşlisinin üzerinde de dünya kartı var, güneş kartı var ve budala kartı var. Böyle bir enteresan e, kombinasyon herhalde hiç gelmedi ben tarota başladığımdan beri. Üstteki enerji nefis bir enerji. Şimdi altta o kavga, dövüşü, bu mücadele ya da yarış mı var? Yani bir, bir kızıl elma var ve kızıl elmaya ulaşmak isteyen, ona ulaşınca hayatının bütün mutluluklarını, yaşayıp yaşayabileceği bütün mutlulukları edineceğini düşünen biri var. Ya göz önünde olan birine sırılsıklam aşıksınız, ya siz göz önündesiniz, birileri size sırılsıklam aşık. Göz önünde olmakla beraber e, bu kişi hakikaten parıldıyor ve insanlara şey imajı veriyor. E, her şeyim ben. Yani bütün özellikler var. Bilemiyorum. E, bir mücadele var orada. İyiye, ışığa gidebilmek adına. Peki Kupa Şövalyesi'ne bakalım. Azize kartı, büyücü kartı ve şeytan kartı. Aşk konusunda başlayacağım ama e, gizli kapaklı iç, hislerimi iç, içime çekerek, e, açık etmeden, e, açıktan açığa yaşayamadan ne kadar aşk yaşayabilirim ki? Yani bu biraz toksiklenme değil mi? Ya yaşadığınız aşkları hep sorguladınız ve neden ben e, doğruyu, doğru düzgün aşk yaşayabileceğim kişiyi bulamadım diyorsunuz. Neden manifestolarım hep geri tepti diyorsunuz. Bir gizlenme, saklanma var orada. İki kişinin sanki bir araya gelmesi yasak gibi. Yakın geçmiş diyorum ve geçiyorum şimdi alta. Tılsım ikilisi. Umarım bir toparlarız. Şu ana kadar kopuk gidiyor. Üzgünüm. Sizinle e, alakası yok. E, ama oğlaklarla da pek olmazdı. Bazı burçlar bunu yapar. Ama oğlakların genelde tık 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 gider. Bilemiyorum, öyle bir süreçte misiniz? Tılsım ikilisinin üzerine gelen kartlar değnek prensi, değnek dörtlüsü ve değnek sekizlisi. Üç tane değnek kartını aldınız. Yine bakın aynı şeyde olduğu gibi. Üstteki değnek beşlisindeki o üç muhteşem kart gibi burada da üç tane güzel, güzeller güzeli kart geldi. Ama yine kararsızlığın üzerine geldi. Evlilik, haberleşme, birliktelik, bir araya gelme, heyecan, bir hayal. Bu hayale, hayale nasıl gideceğini sorgulayan bir oğlak var. Ya da siz birilerinin hayalini bu anlamda süslüyorsunuz. Ama bu, bunu, bu, bu biraz dengesiz bir enerji. Yani Bilmiyorum ya, var bir şey var burada ama şu an cümleleri bile toparlayamıyorum farkındaysanız. Bu çok olan bir şey değil. Duralım, umarım halen şansımız var. Değnek kralı. Oradaki değnek kralı kim? Direkt onu soracağım. Değnek e, kılıç kralı geldi, İmparatoriçe geldi ve değnek ası geldi. Hadi bakalım. Ya şuna kani oluyorum. Birden fazla kişi var bu hikayenin içerisinde. Yani iki kişilik bir enerji değil bu oğlaklar. Hiç de sevmem. Üçüncü kişilerin müdahalesi şusu busu ama iki tane meskülen enerji var. Bir e, kılıç, bir değnek. Biri koç, aslan, e, yay olma ihtimali yüksek. Birinin de e, terazi, e, kova ve e, ikizler olma ihtimali yüksek. Başak Burcu olabilir, Merkür'den mütevellit. Ortada imparatoriçe, o da terazi ve boğayı anlatır. Kendi doğum haritanızda bu enerjiler olabilir. Değnek ası da var. İmparatoriçenin eğer feminen taraf sizseniz e, bu iki kral arasında kalması var. Eğer böyleyse zaten bu enerjiler şey taşıyor artık. Yani açığa çıkıyor. Hani dedim ya, yarış var. E, hangisine gitsem, hangisini seçsem, yani ulaşılamama, ya size duyulan ilgi bu. İmparatoriçe sizseniz çok normal. Ama siz sanki krallardan hangisini seçeceğiniz konusunda bir şeylik yaşıyorsunuz, kararsızlık yaşıyorsunuz. Peki kılıç üçlüsü bakalım. Bir ayrılık, bir acı. Ne o? Çok merak ediyorum. Değnek üçlüsü, kılıç onlusu ve tılsım dokuzlusu. Wow. En açık kartlar burada geldi. Aslında benim işimi kolaylaştıracak. Ee, artık kaçınılmaz son. Planladım, ettim. Ee, artık ayrılık kararı verilmişe benzeniyor. Yani uzun süredir hayatınızda biri varsa, bir evlilik mi değil midir bilmiyorum. Ama bu kişiyle artık işlerin yolunda gitmediği, size e, bir dönem verdiği mutluluk, aşk, her neyse, kelebekler, bundan ziyade artık bir acı verdiği ve bitişin kaçınılmaz olduğu. Yani birileri bekarlığına kavuşmak için gün sayıyor, onu söyleyeyim. Ee, burayı şimdi bırakıyoruz. Belki de dediniz ki ya bu benim ilgilendiğim kişinin kendi hayatında yaşadığı hikayeler olabilir efendim. Şimdi bu sağa bakalım. Sizin kendi enerjinize bakalım, paralel bir şeyler kurabilecek miyiz? Kılıçası, Star kartı, Tılsım üçlüsü kartı ve Aşıklar kartı. Evet. Sizin enerjiniz diyelim ve size şimdi yoralım. İş dolayısıyla, okul dolayısıyla, projeler dolayısıyla e, birine gönlünüzü kaptırmanız söz konusu olabilir. Onu düşündükçe hakikaten heyecanlanıyor olabilirsiniz ve idealize ediyor olabilirsiniz. Bir aşk var orada, güzel bir aşk var. Peki uykuları kaçıran ne? Kupa şövalyesi, tılsım beşlisi ve münzevi kartı.
Gittiğimle, kendimi açtığımla, gönlümü açmamla mı kalırım? Yani karşılığı var mıdır bunun? E, karşılık bulamama endişesi var orada. E, yalnız kalma endişesi var. E, karşınızdaki kişinin kendini yadsımış, hayattan elini eteğini çekmiş hali bile sizi yoruyor olabilir. Yani sizin kadar enerjik olmayabilir. Onun işte şurada anlattıklarımız eğer onun enerjisi ise o belki de bir ayrılık aşamasındadır. Size doğru da bir enerji veriyordur ama şurayı atlatması o kadar kolay olmayabilir. Tılsım Şövalyesi, Kılıç İkilisi, Değnek Yedilisi ve Kılıç Prensi. Evet, e, zannedersem burada artık şeyi bağlayacağız. Hikayeyi bağlayacağız. Şöyle özetleyeyim. Bir var dikkatinizi çeken, bu, bu kişiyi idealize ediyorsunuz. Aranızda ne kadar bir paylaşım var bilemiyorum. Bu çok açık değil. Ama henüz onu aşı tanıma veya idealize etme aşamasındasınız. Biz insanları tanımadığımız müddetçe idealize ederiz. Kafamızdaki hayalleri oturturuz. Ee, çok büyük hayallerle başladığımızda da bir ilişkiye zaten giderek o insanı tanıdıkça, insani hallerini gördükçe de hayal kırıklığına uğrarız. Aşk böyle bir şey zaten. Bunu hepimiz yaşıyoruz. Zannedersem biri var ilgilendiğiniz. O kişinin yalnızlığı, kendi hayatında yaşadığı çilekeşliği, e, diğer insanlar tarafından çok da mutlu edilememiş olması hep sizin gözünüzde onu cazip kılıyor ve onu iyileştirebileceğinizi düşünüyorsunuz. E, zaman da veriyorsunuz. E, ama işlerin ağırlığı ve savunma mekanizmasının gelişmiş olması, aradaki engellerin bir türlü aşılamamış olması tüm çabalarınıza rağmen zannedersem canınızı sıkan durum ne kadar daha buna tahammül edebilirim gibi bir enerji seziniyorum orada. Değnek onlusuna bakalım ve tavsiye niteliğinde bitirelim. Tılsım Kralı geldi bu sefer. Tılsım onlusu ve kupası. Wow. Evet, beklediğim ilişkiyi e, bulabilecek miyim? Beklenen şey şu, toprak enerjisi ve bir oğlağın aradığı enerji aslında. Ona stabilliği getirecek, ona güvenliği getirecek, maddi anlamda onu rahat ettirecek bir ilişki e, aşkla olursa tadından yenmez diyor. E, ama değnek onlusu belki de beklentilerinizi biraz hafifletmeniz gerektiği konusunda bir uyarıcıdır, bilemiyorum. Benden bu kadar sevgili oğlaklar. Umarım biraz toparlayabilmişizdir. Görüşmek üzere sevgiler, hoşça kalın.